Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Eylül. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki boş odamı da düzenleyeceğim. Hadi o zaman başlayalım. <coughs> Öncelikle iki boş odamı da gösteriyorum. Bir tane burada boş oda var. Ama bir tane şemsiye varmış. Neyse, bunlar için de bir yer yapmayı düşünüyorum ama bakalım. Şöyle. Şu anda onunla uğraşamayacağım. Hadi o zaman düzenleyelim evimizi. Şöyle. Evet, işte evimizi değil de o iki odamıza. Öncelikle bakıyoruz. Şöyle kanepe falan koyabilirim ama tuvalet hiç banyo malzemeleri falan yok. Banyo şuraya mı yapsam? Evet, banyo şu tarafa yapacağım. Şu anda o zaman gerek yok tuvalete. Şöyle fırın falan koysam diyorum ama işte var. Şöyle bakayım bazı şeylere. Hobi odası falan da yapabilirim. Depo da yapabilirim. Ama depo olunca da hep dağınık oluyor arkadaşlar. Şöyle bakayım. Misafir odası mı yapsam? Ne yapsam arkadaşlar, yorumlara yazın. Başka ne yapayım bu odayı boşaltıp. O zaman ben buldum. Bu odayı misafir odası yapacağım. Misafir olacağı için yani birazcık çok koltuk <laughs> koymayı planlıyorum. Öbür ucu da şurada. Birazcık da şöyle yapsak şöyle. Ayarladım bence arkadaşlar. Şimdi masa lazım. Masa alalım şu mutfak araç gereçlerinden falan. Aslında bunu da almak istiyorum. O yüzden bunu alacağım. Böyle iki tane masa koyacağım. Çünkü onca birbirine tutturacak yani arkadaşlar. Büyük yaptık. Ay, koltuğu aldım, masayı alacağım. Klav'da böyle şeyler çok oluyor. Şöyle nerede bulmuştum ben? Şurada falan mı bulmuştum?
Dur. Salonda bulmuştum, evet. Arkadaşlar şunları falan koyacağım. Şöyle iki tane alayım, şöyle de koyayım. Aldığım gibi koyuyorum arkadaşlar. Bravo. <laughs> Şöyle. Evet. Bu şey çok güzel bu arada. Evinize öneririm. Çok güzel yani, o kadar. O kadar çok güzel ki yani anlatamıyorum. Şu koltuğu bu arada açacağım. Onun yerine çiçek yerleştireceğim şöyle. Evet, çiçek odası gibi oldu. Arkadaşlar bir bakalım nasıl olmuş diye. Bence gayet de güzel oldu arkadaşlar. Çünkü yani baksanıza. Tam da yerinde her şey. Hiç yanlışlık falan yaptım mı arkadaşlar? Bence çok güzel oldu. Tam da misafir odası olacak şekilde. Hadi o zaman banyomuza geçelim. Banyo kısmı şöyle. Buradaydı. Şimdi birazcık küçük kalacak arkadaşlar. Çünkü çok da bir şey kasmayacağım. Bir banyo şeyi yani. O kadar da çok çözmeye gerek yok. Şu tarafa koysam, şunu yeri şöyle değiştirsem. Şurada şu tarafı şöyle sıkıştırıyorum. Evet arkadaşlar, iyi olmaya başlıyor. Evet. Çok iyi olmaya başlıyor. Şimdi de bunu koydum. Tamam, çok da zaten sürmeye gerek yok banyoya. Banyo yani derisini temizleyeceğiz. İşte derisini düşüreceğiz. Ay, çöp çok lazım. Böyle kova lazım bir de bana. Ama şu lazım. Şuradan lazım. Bunlar için bence bir tane de raf lazım arkadaşlar. Ay! Aldığım şeyi de mahvettiler ya. Tövbe. Şöyle raf alalım.
Şöyle yataktaydı o. Karıştırdım yerleri. Heh, şurada şöyle durursa. Şuradaki çiçek. Neyse, hareket etsin. Heh. Etmiyor diyecektim. Şöyle kovayla şeye, süpürgeye aynı alana koyacağım. Çünkü birbirleri de çok ihtiyaçları olacak. Heh, evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Arkadaşlar, bu üç odamı da düzenledim. Pekala nasıl olmuş? Yorumlara yazın lütfen. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Bye.